Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft filmine gideceğiz. Yanımda Koyun Rıfkı da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hakiki koyun Rıfkı'mız da var. Onunla beraber Minecraft filmi izlemeye gidiyoruz. Şu anda yola çıktık. Bir de arkadaşlar sizin için uzak yerlere gidiyorum. Arkadaşlar şu anda izleyeceğimiz AVM'ye geldik. Koyun Rıfkı da yanımda. Arkadaşlar şöyle şimdi girelim. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yapıyoruz. İçeri girdiğimiz gibi hemen de gördük. Nasıl gördük bilmiyorum. Evet, şu anda arkadaşlar filmi izleyeceğimiz yere geldik. Oradayız şu an. İnşallah bilet vardır, bakalım. Gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda biletlerimizi aldık. Şöyle size göstereyim. Minecraft hatta arkadaşlar bakın şu şekilde. Evet, biletler arkadaşlar biraz pahalı olsa bile çok güzel bence olacak artık. Evet, şimdi daha arkadaşlar bir saat falan var. O sırada gezineceğiz. Oraları çekmem. Ben filme giriş ve çıkış anını çekerim ve orada da zaten anlatacağım arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar şu anda oturduk. Şu anda oturuyoruz. Çok büyük.
Don't worry! I'm gonna cushion our fall with this water bucket! Release! In the overworld, anything you can dream about, you can create.
Whoa.
So they built all this?
Yeah, most of it.
Hola.
That thing doesn't understand a word you're saying.
We're talking.
Life here was perfect. Until one day, Flint and Steel, we came across the Nether. A place with no joy or creativity at all. You! What are you making? Oh, if they get their way, this beautiful world and everything in it will wither and die.
Vaya con Dios. It means goodbye, brother.
No, it doesn't.
Don't look at her. It does.
If we want to save this world, creativity is key to survival. Now what? Elytra wingsuits.
Bye-bye. Those things work, right?
Absolutely. Coming in hot!
I got something for you.
I love Blue House. Oh my gosh, I'm so sorry.
This place makes no sense.
Let's do this.
They want me to fight the chicken?
Chicken jockey!
Oh no, not again. Oh my God, oh my God.
Evet arkadaşlar, sinemaya girdik çıktık. Bu arada 3D olduğu için bu gözlüklerle izledik arkadaşlar. Sinema genel olarak güzeldi. Yani bazı Minecraft'ta uymayan şeyler vardı ama yine genel olarak güzeldi. İzlenebilir. Kısa bir film zaten. Yani güzel. Gelebilirsiniz. Arkadaşlar bu vlog videomuzda böyle şey olsun. Burası da arkadaşlar izlediğimiz yer. Salon bayağı büyük zaten. Yani arkadaşlar bu tarz sinema videolarının devamlı gelmesini istiyorsanız şey yapıp abone olup like atın arkadaşlar. Görüşürüz.
Siz de daha fazla Minecraft içeriğin gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın.